Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Siri arama yapmıyor sorunu nasıl çözümlenir? Bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Ee, Siri tabi burada sizin komutunuzu dinlemiyor anlamına gelmektedir. Ee, yapacağınız işlem Siri'nin arama ayarlarına giriyorsunuz ve arama ayarlarından e, bu aktif mi, e, yani e, arama ayarı açık mı, bunları sorgulamanız gerekiyor. Bunları sorguladıktan sonra e, Siri arayanın e, işte ya da sizin aradığınız kişiyi e, kim olduğunu söyleyeceksiniz. Mesela Siri e, Ahmet'e ara, Mehmet'e ara gibi komut vereceksiniz. Ardından da Siri bu aramayı gerçekleştirecek. Tabi bu özelliği kapattıysanız açmanız gerekiyor, yoksa yine Siri arama yapmaz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.